Evet arkadaşlar, mesleki cilt hastalıklarıyla devam ediyoruz. Tanımına bakalım. Mesleksel temasın majör etken olduğu derinin tüm patolojik durumlarına mesleki deri hastalığı diyoruz. Mesleki deri kanserleri var. Mesleki deri kanserleri dışındaki deri hastalıkları var bu başlık altında. Tabii ki meslek hastalığı olması için meslekle birebir ilişkisinin kurulması gerekiyor. Meslek dışı uğraşılarda bu noktada göz ardı edilmemesi gerekiyor. B grubunda yer alıyor. Mevzuatımıza göre yapılan sınıflamada mesleki hastalıkların yaklaşık %25-35 büyük bir bölümünü oluşturuyor. Bunlar da kendi içinde, yani deri hastalıklarının %90'ı kontak dermatit şeklinde. Kontak dermatitlerinde çok büyük bir çoğunluğu %80'i irritan, geri kalanı da alerjik kontak dermatit şeklinde. En sık rastlanılan bölge lokalizasyon el bölgesi. Tabii <clears throat> risk oluşturan maddelerle temasın en yoğun olduğu bölge el bölgesi. Risk faktörleri neler? Atopik dermatit, deri kuruluğu, kötü hijyen, burada sadece kişisel hijyen kastedilmiyor, iş yeri hijyeninde kötü olması. Aşırı yıkanma, çevresel faktörler, aşırı terleme, dihidroz, ellerin su kabarcıklarıyla seyreden nedeni bilinmeyen mevsimsel egzamaları, akrosiyanoz, mevsimsel değişiklikler. İşe başlamadan önce var olan kronik, alerjik, egzamatöz kontak dermatit. İşe başlamadan önce nikel ve kobalt duyarlılığının olması, aşırı terleme daha önce söylemiştik zaten. Peki neler neden olabiliyor mesleki deri hastalıklarına? İrritan ve alerjik kutanöz ajanlar, söz konusu fizik ve mekanik etkiler, bunlar içinde sıcak, soğuk, vibrasyon, iyonize radyasyon, non-iyonize radyasyon, friksiyon, basınç, biyolojik etkenlerin hemen hemen hepsi bakteriyel, viral, riketsiyal, roket, fundus, artropodlar, Bunların hepsi deri hastalığına neden olabiliyor. Bunun dışında yanık, pigmentasyon bozuklukları, akneler, neoplazmalar, granülomlar, ülserler deri hastalıklarına neden olabiliyor. En sık başvuru şekli egzamatöz el dermatiti olarak karşımıza çıkıyor. Hangi sektörlerde, hangi çalışanlarda biz bunlara rastlıyoruz diye baktığımızda ev kadınlarını görüyoruz, berberleri görüyoruz, inşaat işçileri, boyacılar, sağlık personeli, metal işçileri, aşçılar, fırıncı ve pastacılar, balıkçılar, bahçıvanlar, lastik ve plastik sanayi çalışanlarını ön sıralarda görüyoruz. Tabii bazı meslekler daha düşük riskli. Özellikle yöneticilik ve diğer büro işlerinde daha az karşımıza çıkıyor bu hastalıklar. Bilimsel ve akademik ağırlıklı çalışanlarda da gene işte bilgisayarla işini yapanlar, gazetecilik, habercilik, avukatlık, planlamacılık, kayıt, sosyal ağırlıklı meslekler. Bunlar da mesleki deri hastalıklarını daha az oranda görüyoruz. Devam edelim. Meslekler ve ilişkili kontak dermatit nedenleri. İnşaat işçileri, bunlar irritanlarla temas edebiliyor. Ne olabilir bunlar? Temizlik malzemeleri, solventler, yani çözücüler, çimento, kir, alerjenlerle temas edebilirler. Krom, kauçuktaki kimyasallar, yapıştırıcı olarak kullanılan epoksi reçineler. Berberler, kuaförler nelerle temas edebilirler? Hem irritanlarla hem alerjenlerle temas riskleri var. İrritan olarak şampuan, su, perma ilaçlarını sayabiliriz. Alerjen olarak P-fenilendiamin saç boyalarında kullanılan formaldehit, parfümler, gene şampuanlar ve kozmetiklerde bulunan gliseril monotiyoglikolat da perma çözeltilerinde bulunuyor.
Ev işlerinde çalışanlar da gene hem irritanlara hem alerjenlere maruz kalabiliyor. <clears throat> İrritan olarak temizlik malzemeleri, dezenfektanlar, su, alerjen olarak kauçuktaki kimyasallar, kokulu ve koruyucu maddeli temizleme ve dezenfeksiyon çözeltileri. Sağlık çalışanları irritan olarak neyle temas edebilirler? Sabun, su, eldivenler, dezenfektanlar. Alerjen olarak neleri sayabiliriz? Özellikle eldivenler için kauçukta bulunan kimyasallar, glutaraldehit, soğuk cerrahi alet sterilizatörleri, cilt bakım ürünlerinde bulunan koruyucu maddeleri sayabiliriz. Fotoğrafçılar da tabii dijital fotoğrafçılık şu anda daha yaygın. Dolayısıyla bu riskler azalmış olmakla birlikte gene de saymakta fayda var. İrritan olarak suyla temas edebilirler. Developman malzemeleri, tespit araçları, beyazlatıcılar, ağartıcı çözeltiler, gene alerjen olarak renkli ve siyah beyaz developman kimyasalları. Diğer bazı lezyonlar ve bunlara neden olabilecek etkenler neler? Gres ve yağlara bağlı folikülit ve akne görülebilir. Kimyasal ilişkili beyaz lekeler görülebilir. Örneğin germisit, fenollü deterjanlar, germisitler ve fenollü deterjanlara maruziyet. Fotoğraf banyo ürünlerine maruziyet sonucu <clears throat> liken planus gelişebilir. Silika ve berilyum tozlarına maruziyet sonucu granülomlar gelişebilir. Enfeksiyonlar, fotodermatozlar, hastane çalışanlarında lateks, eldiven kaynaklı kontak ürtiker gelişebilir. Burada çeşitli lezyonları görüyoruz.
Sık rastlanan irritanlar ve alerjenler bu tablomuzda yer alıyor, slaytımızda yer alıyor. İrritanlara baktığımızda en başta deterjanlar, su, sabun, şampuan, formaldehit, bakım ürünleri, alkaliler, asitler, et ve balık, meyve suları, alkol, dezenfektan maddeler, toz, hamur, un, petrol, makine yağları ve mekanik travmayı sayabiliriz. Alerjen olarak baktığımızda çimento, epoksi reçineleri, lastik kimyasalları, fenilendiamin, formaldehit, koku ve renk maddeleri, koruyucu maddeler, glutaraldehit, lastik ve deri eldiven, tahta, terebentin, <clears throat> saç boyaları ve perma solüsyonlarını sayabiliriz. El dermatiti ile başvuran hastaya nasıl yaklaşacağız? Öncelikle öyküsüne bakmamız lazım. Meslek öncesi deri hastalığı var mı yok mu? İrritan veya alerjik maddelere teması olmuş mu? Temas ile lezyonların başlangıcı arasındaki süre uyumlu mu? Döküntünün başlangıç yeri ve anatomik lokalizasyonu nedir? Hobileri, ikinci işi veya evdeki temas eden alerjenler, ev işleri, kozmetikler söz konusu mu? İşten uzaklaştığında, özellikle 3-4 hafta sonra lezyonlarda bir iyileşme eğilimi ortaya çıkıyor mu? Tabii birçok meslek hastalığında sorguladığımız gibi çalışma arkadaşlarında da benzer şikayetler olup olmadığı önem arz ediyor. Bir dermatitin mesleki sebeple ortaya çıktığının göstergeleri neler? Eğer dermatit çalışmaya başlayan kişide daha önce görülmemiş, ve ilk kez çalıştığı zaman görülmüşse, iş sırasında şikayetleri artıyorsa, çalışmadığı zamanlarda <clears throat> semptomlar oluşmuyorsa, olası alerjenlere veya irritan faktörlere maruziyet açıkça ifade ediliyorsa, iş bir riskli meslek grubunda ise bu dermatitin mesleki olma olasılığı yüksektir. Evet, elde bir dermatit görüyoruz bu slaytımızda. Morfolojisine baktığımızda eritemli, skuamlı, fissürlü, hiperkeratotik, ragatiform, dizidroziform, kombine veya pulpit tip olarak karşımıza çıkabiliyor. Lezyonlar ve çeşitli örnekler görüyoruz. Prognozuna baktığımızda kontakt dermatitin süresi ne kadar uzunsa tam düzelme şansı da o kadar az oluyor. Meslek değiştirme ve bariyer kremlerin prognoz üzerine etkisi çok fazla değil. Cildin koruma ve tamir mekanizmaları sağlanması prognoz açısından daha önemli. Günlük hayatta sık bulunan alerjenlere duyarlılık gelişmişse maalesef iyileşme şansı da azalıyor. Nasıl tanı koyuyoruz? Anamnez önemli demiştik. Meslek öyküsü, meslek öncesi deri hastalığı olup olmadığı, eski işinin ne olduğu, bunların sorgulanması gerekiyor. Yaptığı işi ayrıntılı olarak sorularak irritan veya alerjik maddelerle temas olup olmadığı sorgulanıyor. Temas ile lezyonların başlangıcı arasındaki sürenin uyumlu olup olmadığı, deri bulgularının veya şikayetlerinin başlangıç yeri ve anatomik lokalizasyonu önemli.
Aile öyküsü, hobileri, ikinci işi veya evdeki temas eden <clears throat> alerjenler, ev işleri, kozmetikler, bunlara maruz kalıp kalmadığı. İşten 3-4 hafta uzak kalması durumunda hastalığın iyileşme eğilimi olup olmadığı. İş yerindeki diğer çalışanlarda dermatit sıklığının ne olduğu. Anamnezde bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ondan sonra <clears throat> klinik muayene yapılıyor. Gerekli laboratuvar testleri, histopatolojik inceleme, bakteriyolojik kültür gerekiyorsa, mikolojik inceleme, atipik zemini ortaya çıkarmaya yönelik testler, yama testleri. Şüpheli ve foliküler reaksiyonlarında dikkatle değerlendirilmesi gerekiyor. Ve tabii iş yeri ortamının da ziyaret edilip alerjen ve veya olası irritan madde iş yeri ortamında mevcut mu? Üretim sürecinde bunlara temas ediliyor mu? Bir maruziyet var mı? Bunların da dikkatle değerlendirilmesi lazım. İş yeri ve ortam analizleri. Hastaya çevresini soracağız. İş çevresini araştıracağız. Bunlar tanıya yardımcı. İş yeri ziyaretleri ve şüpheli alerjeni belirlemek için yapılabilecek kantitatif analizler de tanıyı destekleyecektir. Meslek egzaması değerlendirme tanı kriterleri. Bunlar 1989 Mathias kriterleri olarak da anılıyor. Nedir bunlar? Klinik bulgu kontak dermatit ile uyumlu mu? İş yerinde temas edilen maddeler potent deri irritanı <clears throat> veya alerjeni mi? Anatomik yerleşim meslekle ilişkili mi? Geçici temaslarla mı ortaya çıkıyor? Meslek dışı faktörler muhtemel sebep olarak araştırıldı mı?
İş ortamından uzaklaşınca dermatitte düzelme oluyor mu? Patch ve provokatif test ile muhtemel alerjen saptanabildi mi? Bunlar da Matyas kriterlerini oluşturuyor. Nasıl önleyeceğiz? Koruma nasıl olacak? Tabii ki öncelikle risk faktörünün ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunun da öncelikle risk faktörünün tespit edilmesi gerekiyor. Ortadan kaldırmak mümkünse tamamen ortadan kaldırıyoruz. Bu mümkün değilse makinelerin kontrolü, temizlik, yeterli havalandırma, uyarı, bulaşık, çamaşır makinesi kullanılması, saplı fırça kullanılması, su ve deterjanlı teması engellemek amacıyla eğitim ve izleme, erken tanı ve tedavi, kişisel hijyen, sağlık eğitimi, bunlar önleme amaçlı aldığımız tedbirler. Tıbbi olarak da işe giriş muayeneleri, aralıklı kontrol muayeneleri, emolyentlerin kullanımı, bariyer kremler, kişisel hijyene dikkat edilmesi, yıkama, mekanik temizlik, çözücü maddeler, emülsiyonlarda temizlik, iş yeri hijyeni önemli, ayrıntılı kayıt, etiket ve havalandırmaya dikkat edilmesi gerekiyor. İş yerinde korunma amaçlı neler yapılabilir? Ilık su ile yıkanma, doğru eldiven kullanma, önlük, maske, bot, gözlük kullanımı, yüzüklerin çıkarılması, koruyucu eldiven altına pamuklu eldiven giyilmesi, dezenfektan temizleyicilerden kaçınma, nemlendirici krem kullanılması ve evde ellerin korunması önemli. Burada bir patch testi görüyoruz. Şüpheli kimyasallar kullanılarak duyarlılık saptanmaya çalışılmış.
Tedaviye baktığımızda suya maruziyetin ve el yıkamanın azaltılması önemli. Koruyucu iş eldivenlerinin içine pamuklu iç eldivenler giyilmesi, kuruyan ellerin 15 dakika nemlendirilmesi, ciddi enflamasyonun geliştiği durumlarda topikal ve sistemik kortizon gerekirse kullanılması, en az 15 gün istirahat, ergoterapi, iş yerinde alan değişimi, gerekirse meslek değişikliği önemli. İşe girişte nelere dikkat edilmesi lazım? Atopik dermatit bulguları veya anamnez var mı? Egzamatoz dermatit varlığı, meslek öncesi nikel, kobalt, krom gibi maddelerle temas olmuş mu? Deri kuruluğu, alkali testleri, yama testleri, herhangi bir maddeye duyarlılık söz konusuysa, deri koruyucu preparatların kullanılması, vazelin gibi hidrofilik ürünler, alerjen bariyer kremler, deri bakımı, bal mumu ve bitkisel yağlar içeren <clears throat> kremlerle evde bakım yapılması önemli. Eldivenlere baktığımızda öncelikle lastik ve plastik eldivenler oklüzyon etkisiyle maserasyona neden olurlar. Ayrıca iritan ve alerjen maddelerin deriye penetrasyonunu arttırırlar. O yüzden önerilmiyor. Deri eldivenler kullanılabilir. Polimer, doğal kauçuk, sentetik kauçuk, sentetik polimer, kumaş eldivenler, tek başına veya diğerleriyle birlikte, paslanmaz tel ve sentetik lif örtü şeklindeki eldivenler kullanılabilir. Başka ne tür önlemler var? Bu alanda yasal önlemler var. İmmün tolerans, rehabilitasyon, aynı meslek içinde alan değiştirme, meslek değiştirme sayılabilir. Evet, sosyal sigortalar sağlık işlemleri tüzüğüne baktığımızda Cilt hastalıkları altında deri kanserleri ve kanserleşmeyen cilt hastalıkları olarak iki grup görüyoruz. Burada çeşitli lezyonlarımız var. Yasal mevzuat, hastanın önceki muayene raporları, iş yeri inceleme raporları, ailede atopi öyküsü ve diğer alerjik şikayetler, bunların bilinmesi gerekiyor. Önceki mesleği, şu andaki mesleği ve tarihleri, şüpheli maddeyle temas süresi, deri temas derecesi, iş yerinde alınan koruma önlemleri, deri şikayetlerinin yerleşim yeri, hafta sonu ve tatilde durum nasıl, iyileşme oluyor mu, iş gücü kaybı derecesi ve meslek değişikliği yasal önlemler olarak karşımıza çıkıyor. Tıbbi tedaviler ve öneriler, klinik bulgular, deri testleri, mikolojik ve bakteriyel araştırma, uzman görüşü ve deri ile ilişkili risklerin değerlendirmesi önemli. Meslek dermatozu tıbbi bir ifade, meslek hastalığı hukuki bir ifade. Meslek hastalığı olarak nitelediğimizde kişinin meslekteki kazanma gücünün ne kadar azaldığına göre tazminat ödeniyor. Bu süreçte iş yeri hekimi, dermatolog, meslek hastalıkları hastaneleri devreye giriyor. Duruma göre Sosyal Sigortalar Yüksek Kanunu ve iş mahkemeleri de bu meslek hastalığı olup olmadığına karar vermede devreye girebiliyorlar. Bunların dışında kanserler var. Amerika'da 400 bin non-melanoma deri kanseri görülüyor her yıl. Bu tüm kanserlerin %30-40'ını oluşturuyor. 18 bin kadar malign melanom görülüyor. Bunların tabii ki bir kısmı da mesleklerle ilişkili. Peki hangi risk faktörü mesleki kanserlere neden olabilir? En başta ultraviyole ışınlar geliyor. Onun dışında polisiklik aromatik hidrokarbonlar, arsenik, iyonize radyasyon, travma, yanık skarları, bunlar başlıca nedenler olarak karşımıza çıkabiliyor. Şimdi burada bir ara vereceğiz. Saat başında bir başka konuyla devam.